Merhaba. Bugün 25 Nisan 2011 Pazartesi. Bugün tiyatro çalışmaları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Malumunuz ben Bulunmaz Tiyatro kurucusu ve yöneticisiyim. Bulunmaz Tiyatro'daki, Bulunmaz Kültür Merkezi'ne bağlı Bulunmaz Tiyatro'daki oyunculuk ve yazarlık çalışmaları tamamıyla burjuvazinin belirlediği erk olma, ünlü olma, halkı küçümseme, emekçileri küçümseme eğitim politikasının tam karşıtı bir düzlemde seyrediyor. Her şeyden önce Bulunmaz Tiyatro'daki oyunculuk ve yazarlık çalışmaları sürecinde eğitim, ders, hoca, öğrenci, öğretmen, müfredat, kağıt, kalem, cetvel, geometri, matematik gibi burjuvazinin kurallarını yeniden yeniden üreten kavramlar yerine birey merkezli, tikelden tümele giden bir felsefi bağlamında çalışmalar yürütülüyor. Örnekse şu anda içinde bulunduğum ve bu çekimi yaptığım mekan bir sınıf, bir derslik, bir dershane sözcükleriyle ifade edilmiyor. Buraya işlik diyoruz. İşlik malumunuz atölye, iş yapılan yer ya da İngilizce söylersek workshop kavramının karşılığı, sözcüklerinin karşılığı.
Burada bana buradaki çalışmaları yürüten kişiler usta diyorlar. Ya da ben onlara bana usta demelerini söylüyorum. Ben de onlara tabiri caizse çırak gözüyle bakıyorum. Çırak sözcüğünü kullanmasam da peki. Ve onların birer sanat emekçisi olması yönünde çaba harcıyorum. Çalışmalarımızın kuramsal altyapısı daha çok Lev Nikolayevich Tolstoy'un Sanat Nedir kitabının uzantısı olarak sürüyor. Daha önce defalarca belirttiğim gibi Tolstoy'un Sanat Nedir kitabı Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan Eylül 2007 yılında tarihinde yayınlandı. O günden bu yana Bulunmaz Tiyatro'daki sanat çalışmalarının kuramsal yapıtı olarak bunu belirledim. 100 küsür yıldır var olan bu kitap ne yazık ki ülkemizde yaklaşık 3,5 yıl önce yayınlanabildi. Bu kitabın özü 400 yıldır dünya halklarının egemenlerin yaptırımları altında inlemesini buyruklayan William Shakespeare eleştirisidir. 400 yıldır dünya halklarının uyutulmasına, ninni söylenmesine neden olan ögelerden biri olan William Shakespeare'i eleştiren Lev Tolstoy bu kitabında William Shakespeare'in nasıl sahte duygular mimarı olduğu, William Shakespeare'in çalıntı eserlerle kendini var etti, William Shakespeare'den önceki dönemlerde yazılmış naif, insani, çocuksu İçerisinde insan sıcaklığı bulunan yapıtların Shakespeare tarafından nasıl iliş edildiğini çok yalın, anlaşılır bir dille anlatıyor. Ben Hilmi Bulunmaz olarak Sanat Nedir kitabı dolayımında buraya çalışmalara katılan insanlara katkı sunuyorum. Bulunmaz Tiyatro'daki oyunculuk ve yazarlık çalışmaları her cumartesi günü saat 17-20 arası, yani 5 ile 8 arası öğleden sonra sürüyor ve tamamıyla ücretsiz. Katılım yoğun olduğu için pazar günleri de çalışma koydum. Pazar günleri 15 ile 17 arası, yani 3 ile 5 arası bir çalışma var. Yalnız o ücretli, 200 lira ayda alıyorum. Cumartesi günü yapılan çalışmalarla pazar günü yapılan çalışmaların arasında birinde para alıp birinde almadığım için para olan daha mı yoğun ve doyurucu? Hayır, tam tersi. Orada bazı çekincelerim oluyor. Her ne kadar buranın giderlerini karşılayan küçük bir para da alsam, ya para alıyorum, acaba beynimi mi satıyorum diye ikircikliyim. Ancak cumartesi günü yaptığım çalışmalarda son derecede özgür bir ortam, son derecede sıcak bir ortam oluşuyor. Dolayısıyla yineliyorum, cumartesi günleri 5 ile 8 arası, yani 17 ile 20 arası her isteyen hangi yaşta, hangi akılda, hangi olursa, hangi sınıftan olursa olsun mutlaka gelip katılabilir. Yineliyorum, bu çalışma ücretsizdir. Bugün 25 Nisan 2011 Pazartesi, iyi akşamlar.